Narman'ın Samikale köyünde Aşık Sümmani'nin hayat hikayesinde bir dönüm noktası olan meşhur Ablak Taşı'nın olduğu yere doğru hareket ediyoruz. Karşıda gördüğünüz yer Aşık Sümmani'nin rüyasında hem bade içtiği hem Gülperi'yi gördüğü meşhur Ablak Taşı'nın bulunduğu yer. Evet, şu an gördüğünüz taş Aşık Sümmani'nin hayvan otlatırken uykuya daldığı, rüyasında sevdiği Gülperi'yi gördüğü ve bundan sonra hayatını şekillendiren yolculuğun başladığı yer. Bu rüya sayesinde sevdiğini aramak için Afganistan'a, Gürcistan'a ve Kırım'a at sırtında yolculuğa başlıyor. Sevdiğini aramaya koyuluyor. Daha sonra da tekrardan sevdiğine kavuşamayacağını anlayınca tekrar köyüne, Narman'ın Samikale köyüne geri dönüp burada hayatını tamamlıyor. Bu gördüğünüz alanda da her yıl Aşık Sümmani'yi anma şenlikleri düzenleniyor. Erzurum'dan, civar illerden yetişmiş halk ozanları, aşıklar buraya gelip Aşık Sümmani'yi yad ediyorlar. Evet, burada Ablaktaş'ın dibinde hem bu civarın 93 Harbi'nde hem de 1. Dünya Savaşı'nda mevzi olarak kullanılmasından ötürü buraya konuşlanan askerlerden birisi o dönemde şehit oluyor. Allah gani gani rahmet eylesin, mekanını aile eylesin.